Yıl 1994 idi. Erzurum'un ovalarında insanın içini ürperten bir rüzgar esiyordu. Karayazı Lisesi oradaydı. Bir okul, gençlerin hayallerinin olduğu bir yer. Sonra bir gün her şey birdenbire durdu. Kapılar zincirlendi, sıkıca kilitlendi. Kimse bir açıklama yapmadı. Öğrenciler ne olduğunu anlamamış ve korkmuş bir halde evlerine gönderildi. Peki ya öğretmenler? Tam 3 öğretmen. Sırra kadem bastılar. Bir gün sınav kağıtlarını okuyorlardı, ertesi gün ise yok olmuşlardı. Karayazı kasabası nefesini tutmuş bir haber bekliyordu. Okul binası sanki bilinmeyene dikilmiş bir anıt gibiydi. Fısıltılar işte o zaman başladı, her geçen yıl daha da büyüdü. Okul uyumuyordu, bekliyordu. Yıllar ağır ağır geçti. Okul kilitli kaldı, girilmesi yasaktı. Kasabalılar artık daha açık konuşmaya başlamıştı. Fısıltıyla hikayeler anlatıyorlardı. Duydukları şeylerden, gördükleri şeylerden bahsediyorlardı. Geceleri havada tuhaf sesler duyuluyordu. Sanki ağır bir şey sürükleniyormuş gibi belli belirsiz bir ses. Ya da bomboş bir sınıftan gelen cetvelin o keskin sesi. Yaşlı bir teyze, gece geç saatlerde üst kat pencerelerinde titreyen ışıklar gördüğüne yeminler ediyordu. Bir çiftçi bazı sesler duymuştu. Sanki bir kalabalıktan gelen alçak bir uğultu gibiydi. Eski öğrenciler de ürkütücü bazı detayları hatırlıyordu. Mesela bir sınıf vardı. Yazın bile her zaman buz gibi olurdu. Bu hikayeler yavaş yavaş başka bir şeye teslim olan bir yerin korkunç bir tablosunu çiziyordu. Okul kapandıktan sonra kısa bir süreliğine bir gece bekçisi tutulmuştu. Okula zarar verecek kişileri uzak tutsun diye. Ama çok uzun süre kalamadı. Bazıları bir gece korkudan çıldırmış gibi kaçtığını söylüyor. Başkaları ise başına daha karanlık şeyler geldiğini fısıldıyor. Ama onun tuttuğu bir kayıt defteri olduğuna dair hikayeler hiç bitmedi. O tekinsiz duvarın içinde geçirdiği gecelerin günlüğüydü bu. Defterde aceleyle karalanmış, telaşlı ve dehşet dolu yazılar vardı. Terk edilmiş koridorlarda yankılanan ayak sesleri. Gecenin bir yarısı kara tahtada gıcırdayan o tebeşir sesi, evet kesinlikle tebeşir sesiydi. Fısıltılar sanki doğrudan duvarların içinden geliyordu. Çocuk kahkahaları duyuluyordu. Halbuki yıllardır orada tek bir çocuk bile olmamıştı. O defter, eğer gerçekten var olduysa bile hiçbir zaman bulunamadı. Ama içindekiler gerçek olsun ya da hayal ürünü bu efsaneyi daha da büyüttü. Karayazı Lisesi rahatsız edilmek istemiyordu.
Zamanı ileri saralım. Yıl 2018. Bir grup YouTuber. Karayazı Lisesi'nin hikayelerini onlar da duymuşlardı. İçeri girmeye, o korkuyu kameraya çekmeye karar verdiler. Gecenin karanlığından faydalanıp içeri girmenin bir yolunu buldular. El fenerleri tozlu ve çürümeye yüz tutmuş okulun içinde ışıklar saçıyordu. İlk görüntülerde bir cesaret gösterisi, biraz da gergin kahkahalar vardı. Sonra ortam birden değişti. Karanlığa doğru seslenmelerine sanki fısıltılar cevap veriyordu. Kameranın ışığının hemen ötesinde gölgeler bir görünüp bir kayboluyordu. Görünmeyen odalardan ayak sesleri yankılanıyordu. İçlerinden biri çığlık attı. Canlı yayın bağlantıları o anda kesildi. Saatler sonra dışarı çıktılar. Yüzleri sapsarıydı, titriyorlardı ve olayla ilgili detaylı konuşmayı kesinlikle reddettiler. Karayazı Lisesi'nin gizemi hala çözülemedi.